Hmm, okey. <laughs> Bu ne kadar aşık olduğumla da ilintili. Ee, umarım Çetin izlemiyordur. <laughs> Hala sürprizli. <laughs> Tamam. <laughs> Merhabalar, bugün sizler için gelen soruları cevaplayacağım. Benim için Bir Zamanlar Çukurova'yı diğer projelerden ayıran şey nedir? Öncelikle diğer projelerim yok. Bu benim ilk işim. <laughs> Benim için biricik bir proje. Ee, ve kalitesi, vizyonu, e, ekip, oyuncular, her şeyin çok büyülü bir atmosferde akması. Gerçekten büyülü çünkü bir dönem işi ve bambaşka bir atmosferi var. Çok masum bir karakter olması, kırılgan, zarif, aynı zamanda güçlü, kırılgan ama güçlü olması. Senaryoyu sete çıktıktan sonra okuyabildim ve her yeni gelen senaryoyla aslında biraz daha şaşırdım. Çünkü karakterim hiç beklemediğim bir açılım gösterdi. O kırılgan, zarif kızın içinden çok e, beklenmedik potansiyeller gördüm ve ben de içimde onları çalıştırmaya başladım. Aslında Gülten'le beraber ben de birçok şey öğrenmiş oldum. O yüzden benim için hep sürprizli, hala sürprizli. B Z Ç'de oynamak istediğim bir sürü karakter var. Galiba hepsinde biraz gözüm var. Ee, Haminle mesela <laughs> çok eğlenceli bir karakter bence. Bir fenomen oldu bizim için. Ee, Gaffur bile olabilir. Ama Şermin galiba. En çok Şermin'i oynamak isterdim. Çok eğlenceli geliyor. O sarı saçları, topuklu ayakkabıların üzerinde haldır huldur yürüyüp patavatsızca ortamlara girişi, e, intikam duygusu, tatlı, sevimli bir kötü oluşu. Bunların hepsi çok dikkat çekici bence. Umarım Çetin izlemiyordur. <laughs> Önce Yılmaz'a aşıktı, evet. Ama e, Yılmaz Gülten için aslında e, ilk aşk gibi bir şeydi. Yani çocukluk aşkı gibi bir şeydi. Hmm, ama olamayacağını anlayınca çeşitli sebeplerden Gülten onu kalbine gömdü. Özellikle tecavüze uğradıktan sonra onun için katil olması Gülten'in vazgeçmesinin en büyük sebeplerinden biri. Sonra zaten beklenmedik bir şekilde hayata dönüşü tecavüzden sonra ve Çetin'le karşılaşması, Çetin'in aşkının onu tekrar hayata bağlaması gibi şeyler izledik. Ee, o yüzden artık Yılmaz'a aşık değil, Çetin'le aşk yaşıyorlar. Gerçek hayatta benim başıma gelseydi sanırım daha cesur olurdum. Bu ne kadar aşık olduğumla da ilintili. Eğer çok aşık olmuşsam ona sahip olmak için elimden geleni yapardım. Hata gözüyle bakmazdım yaptıklarıma galiba. Allah'tan başıma böyle bir şey gelmedi diyorum tabii ki. Çünkü hiç kimse böyle bir durumda kalmak istemez. Ya Gülten'in hakkını arayamayışları, böyle içine içine ağlamaları beni çok kızdırıyor. Biraz böyle mıy mıy buluyorum oraları ama o yaşam tarzından gelen bir genç kadının aslında vereceği tepkileri verdiği için çok orijinal geliyor yaşadıkları.
verdiği tepkiler. Ee, onda sevdiğim şeyler aslında birçok şeyi. E, masum oluşu, bu devirde bu kadar e, temiz bir karakteri oynamak, temiz ruhlu, kirlenmemiş bir karakteri oynamak, her türlü dış engele rağmen takılıp düşmeyen bir karakter oluşu, e, dışarıdan çok kırılgan görünüp içten çok güçlü oluşu gibi şeyler. Yani bunları çok seviyorum. <laughs> Selin olarak Gülten'in kulağını çok çekiyorum ve söylemek istediğim çok şey var tabii ki. Öncelikle her şeye ağlamasın. Mesela <laughs> bu tepkiyi çok alıyorum gerçekten. Her şeye ağlamasın. Ama o kadar duygusal bir karakter ve dışa vurumu, duygularının dışa vurumu ağlayarak oluyor. Onu seçmiş kendine metod olarak. O yüzden de ağlıyor. Bence bu kadar ağlama Gülten derim mesela. Ağlama yani. Düştüğünde kalk, dizlerini tekrar böyle temizle, hayata karış derim. Ee, bunu izleyicilerimiz tahmin edecektir. Tecavüz sahnesi. Gerçekten iliklerime kadar o deneyimi yaşadığımı hissettiğim, gerek kamera arkasında gerek önünde çok büyük efor sarf ettiğim, gerçek görünmesi için çok uğraştığım ve çok etkilendiğim biricik sahnelerim. Of, gülmekten çekemediğim o kadar çok sahne var ki, özellikle müştemilat takımıyla çok gülüyoruz. Demir Yaman'la çok gülüyoruz. Demir Yaman'ın e, Gaffur karakteriyle bir araya gelişleri, o sahneler, özellikle Bülent Polat'ın yani Gaffur karakterinin e, olduğu her sahnede gülmekten çekememek var. Çünkü gözlerinin içi gülüyor. Yani dram yaparken, ağlarken bile karşısında bir karakter, onun gözünün içi gülüyor. Çok neşeli, yani ruhundan neşe fışkıran bir karakter. O yüzden onunla <laughs> tüm sahnelerimi sayabilirim. Ben daha önce Adana'ya gitmedim. İnternette Adanalı olduğumla ilgili çok bilgi okuyorum ama değilim. İstanbul'da doğup büyüdüm. Ee, Adana'ya sadece iş için gittim ve üç senedir tanıyorum. İnsanları bana hiç farklı gelmedi. Beni zorlayan tarafları tabii ki yani yeni bir şehre gitmek, ailenden uzak kalmak, arkadaşlarından uzak kalmak, otel hayatı, üç yıldır otelde yaşamak. Ee, bunların hepsi tabii ki zorladı ama insanları gerçekten hiç zorlamadı. Çünkü sanata, sanatçıya çok alışkın bir topluluk bir kere. İstanbul'da o kadar rahat edemeyebiliyoruz bazen. Ee, ama e, onların ilgisi hiç yormuyor. Yani çok saygılılar, sanatçılarla iç içe olan bir toplum olduğu için de e, güzeldi yani, homojendi bizim onlarla kaynaşmamız. Aslında sette kim olursa, genelde bizim ana platomuz e, şehrin bayağı uzağında, merkez dışında kalıyor. E, Ha deyince bir yerlere gidip vakit geçiremiyoruz, başka alternatiflerimiz olmuyor. Bu da aslında bir avantaj ekip olarak kaynaşmamız için. E, Kim olursa sette onunla çok iyi vakit geçiriyorum ama özellikle söyleyecek olursam e, Şermin karakteri, e, Fadik karakteri olabilir, Gaffur, yani tek tek sayarım hepsini. <laughs> Aslında aklıma ilk benimle ilgili şeyler değil de içinde bulunduğum anılar geliyor. Ee, <laughs> Bunu da paylaşmasam. <laughs> Çok fazla et yerken bulmuştum kendimi Adana'ya gittiğimde. Yemeklerle ilgili böyle bir sıkıntı yaşadım. Ee, salata, salata, salata diye böyle normalde dışarıda hiç salata yemeyen bir insan olarak hem otelde hem dışarıda tek beklentim salata olmuştu bir dönem. Ama salata bile içinde etle geliyor. Ve mutlaka yemelisiniz diye servis ediliyor. Eti de muazzam. Yani Adana'sı, ciğeri. Ben hayatımda ilk kez ciğeri Adana'da yedim. Ve çok <laughs> beğendim. Başka yerde yiyemem herhalde. Artık canım çektikçe Adana'ya dönerim projeden sonra da diye düşünüyorum bazen. <laughs> Özlemiyorum çünkü özleyecek zamanım olmuyor. Hep Adana'da olduğum için İstanbul'a e, gidip gelemiyorum çok. Nasıl bir ailede büyüdüm? E, samimi, sıcak, çekirdek. E, biraz özgürlüğü aşıladılar bana. Ee, aslında özgür olmayı onlardan öğrendim. Hayata çabucak karışmayı, erkenden e, edindiğim tecrübeleri, her şey onların aslında beni özgür bırakmasına borçluyum. E, ve bana çok güvendiler. E, ayaklarım üzerinde durmam için elinden gelen her şeyi yapan bir ailem var. Beni her koşulda, her yerde destekleyen bir ailem var. O yüzden çok şanslıyım. Var. En küçük benim, bir abim, bir de ablam var. Aslında aileden kamera arkasında çalışanlar, kanalda yöneticilik yapmış olanlar var, prodüksiyonda çalışanlar var. Ee, sanatçı, e, dedem klarnet ustasıdır. Çok eskiden beri. E, klipleri var onun da sayacak <laughs> olursak. Öyle. Başka sanatla ilgilenen benim bildiğim yakın kuşaktan kimse yok.